<laughs> I mean, you love seeing that hype, right?
Açık açık desene şunu. Çağrı bizden daha iyi kıvama geldiği için insanlar bunu konuşuyor.
All right, either way, no, forget it.
Biz Çağrı'yı çıkardık.
It's a great meme. Sorry, it's a European meme.
Aramızda sorun yok.
Go on. I was
Bunu
I
just thinking.
demek ne kadar zor.
wish I knew. You'll have to inform me later.
Biz Çağrı'yı çıkarmadık bir.
Sure. The OGs know.
Çağrı bizden daha iyi kıvama geldi.
The OGs know the moment. Either way, stepping away from that for a moment.
Neye göre, kime göre ben onu anlamadım.
Tie seems to be quite close after a good start
Neyde daha iyi kıvama geldi
Yeah.
over in that first half for Amnesia.
Çağrı tam olarak?
Ray is...
Oh my God.
<laughs> I saw it! I saw it!
<laughs>
Yani ben espor takım sahibiyim.
But how did he only deal that little damage?
Prodüksiyon şirketi sahibiyim. Aynı zamanda talent ajansı sahibiyim.
The bullet spread, unfortunately.
Wrong.
Ha bir de yayıncıyım, evet. Yayıncı anlamında mı?
Nice. Destruction of utility here, forcing out that nano swarm to again be used.
Tamam, bravo ona. Bunda bir şey yok, olabilir.
KJ utility complied here on the side of Haas.
İnsanlar bazen peak yapabilir. 100K 40K izlenebilir. Sonra tekrar düşebilir.
Shot got a hit. Piotr.
Sen yeni bir izleyicisin galiba.
Maybe he got one on the body of Veldin. Now moving further.
Çok saçma bir noktaya değindin.
And a Chud. That A side is pretty, pretty empty. He rather leaves.
Oh.
Reasonable decision. Good one through the smoke. Side, but we know that didn't perform miracles.
Abi şunu anlamakta zorluk çekiyorsunuz gerçekten, bakın.
Trying to enter. Veldin, he waits it out, finds two.
Two?
Is this looking good?
No.
It's only Hazard to make it work, but Goten saves the day.
Sevdiğiniz yayıncıların yayınlarını çok sevebilirsiniz. Hani harbiden çok iyi yayın yapıyor da olabilir.
That glimpse of momentum, the chance to get the ball rolling.
Bak tekrardan söylüyorum.
Tonight, absolutely denied.
Gerçekten çok iyi yayın yapıyor. Ben çok beğeniyorum yayınlarını.
The fact that you have the thrifty round coming out here for the side of Indonesia.
Yayıncı olarak çok beğeniyorum. Ama bir insan çok iyi yayın yapıyor diye çok iyi insan olduğunu göstermiyor.
Oh man, Velden's so low there as well. It was the cloud burst that gave him just cover. I thought the ruse was all over though with that initial shot miss, but nobody turned.
Özet bir şey söylüyorum aslında size yani. Bu tabii bana göre, bu bende kalmış bir şey.
Look at that. Look at that. He's like, I think he's like, calm him down.
Onunla olan aramdaki samimiyet çerçevesinde ben bunu söyleyebiliyorum.
And that is such a super early tactical timeout. We are 2 rounds in, and I think this is right now literally to cool their heads.
Siz de yayıncı olarak görüyorsunuz ve o şekilde söylüyorsunuz. Siz de çok iyi anlıyorum.
Yeah.
Because, you know, you are already down a map.
O yüzden bu konuyu kapatalım. Yani benim burada konuşamayacağım şeyler var.
You're with the pistol you can tie it up and deny.
Hani sadece benim değil. Kemal de konuşamaz.
And this is where it really becomes problematic in my eyes.
Diğer tarafta konuş. Çünkü onunla özel aramızda olan şeyler yani muhabbetimiz.
So you need to calm your players down at this point.
Bizim arkadaşlığımız yani.
Just that reset for the mental struggle within economy that we saw in map number 1 there on Lotus.
Sadece ekran karşısındaki arkadaşlıktan bahsetmiyorum ben.
And man, it's gonna be interesting to see how this ends up panning out right now.
Ya şu yayıncıları sevdiğiniz zaman bu kadar fanatikleşmeyin yani. Ya beni de aynı şekilde.
Taking a look over towards that ult economy as well, looking to scale up here.
Ben de iyi yayın yapıyor olabilirim. Ama beni tanımıyorsan zaten, ki tanımıyorsun çoğu. Yani çok eski izleyici değilsen tanımıyorsun. Özellikle bu yeni izleyiciler için söylüyorum.
Nissim will make some noise thanks to good old Stevie.
Adam bir senedir izliyor, 6 aydır izliyor. Lan çok da iyi adam ya. Çok iyi. Lan bu adama yamuk yapmayın bilmem ne.
Real OGs, but stepping away from that for a second. This trophy's on the line.
Ya bunlara da gerek yok, anladın mı?
Golden ticket to the finals.
Sen olayı bilmiyorsun ki.
That is what they are fighting for at the moment.
Aralarındaki muhabbeti bilmiyorsun yani.
And it's looking good for Indonesia, I'll tell you that.
Really is. Single elimination bracket makes everything that much dicier.
Ya yayıncılık ve gerçek hayat bambaşka şeyler gerçekten.
Full stack, nearly 4 players on the side of Czech Republic looking for a trap play.
And of course, no, well, hold on. This is an Astralis kind of play.
Anlayanlar var chatte.
Trying to push through, denied in its own.
Çok teşekkür ediyorum.
I like the idea, don't get me wrong.
But there's not much that they're able to do at this point.
Hocam bütün maç A'da dönüyor gibi.
Pushing mid.
Abi şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani umursamazlık derken ben neyi kastettiğini anlamadım. Ne yapmam gerekiyor tam olarak ama ben BBL'i geçtim. Çağrı'ya destek olmak için en çok uğraşanlardan biriyim. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. İsterseniz Çağrı'ya da sorabilirsiniz. Ben zannetmiyorum Çağrı'nın öyle bir şey diyeceğini. Hani Ferit'in hiçbir desteği yoktur bilmem ne diyeceğini. Ben her anında yanında olmaya çalıştım Çağrı'nın. Her içeriğinde yardımcı olmaya çalıştım. Bana bir şey sorduğunda direkt cevap verdim. Çağrı'yı normal bir insan gibi değil, Çağrı'yı gerçekten yakın çevrem olarak gördüm. Yakın arkadaşım olarak gördüm. Yani bana gelip de böyle amcık amcık umursamaz tavırlar bilmem ne sanki hiçbir şey yapmamışım, siklememişim gibi konuşmayın abi. Çağrı'nın kendisi gelip yani bu konularla hani hiçbir sorun belirtmeden normalde hani çıkmak isteyen biri önceden söyler veya sorunları söyler, belli eder. Ama Çağrı'da herhangi bir şey öyle olmadığı için hani tamamen durup dururken çıkma gibi olduğu için biz de garipsedik ve bu kadar yakın çevremizde bulundurduğumuz için Çağrı'yı ben şahsen kırıldım, üzüldüm. Bu benim. Ama ben yani takipten çıkmadım Çağrı'yı. Herhangi bir kırıcı bir cümlem yok Çağrı'ya karşı. Uğurlarken de yolun açık olsun, en iyisi seninle olsun dedim. Ya yayınları da çok iyi gidiyor. Şu an benden ne isteniyor tam olarak, ne dememi istiyorsunuz onu anlamadım. Sen anlamadın, anlamıyorsun tam ne dediklerini bence. BBL'den çıkınca arkadaşlarınız niye bozuluyor diyorlar genelde. Abi ne, nasıl yani? Adam bana yazmıyor ki ben niye yazayım yani? Nereden biliyorsun yani arkadaşlığı ben mi bozuyorum yani burada? Yani Çağrı BBL'den çıktıktan sonra benim Çağrı ile tek konuşmam var. Çağrı'nın doğum gününü kutladım. O da teşekkür etti. Bu kadar abi. Hem Şükrü hem Çağrı'da aynı olay olmuş. Şükrü de bunu... Ya öyle kestirip atamazsın hem Şükrü hem Ayda. Şükrü'nün olayı... Şimdi arkadaşlar biz gerçekten bak konuşursak büyük sıkıntı çıkar. Hani dramanın o zaman gerçekten Allah'a çıkar yani de insanların söylediklerini vesaire burada konuşsak. Olayları birbirine karıştırmayalım. Bazı demek ki güven kırıklıkları var. Anlatabiliyor muyum? Yani iş de olsa iş konusunda da bazı güven eksikliklerimiz oluyor bazen insanlara karşı. Ve bazen de o iş muhabbetinden de çıkıyor. Bireysele de inebiliyor. O yüzden pislik bilmeden bence çok konuşmayın yani bu konuda. Tamam ben Şükrü'yle konuşurum abi yayından sonra. Ne demiş bakarım. Bana da anlatsın bakalım. Ya abi hayır benim tilt olduğum nokta şu. İnsanlar öyle bir konuşuyor ki sanki biz Çağrı'yı her konuda engelliyormuşuz gibi. Her konuda sıkıntı yaratıyormuşuz gibi. Yani Çağrı'nın BBL'de olduğu süre boyunca her türlü desteği vermeye çalıştık zaten. Ne istiyorsa yapmaya çalıştık her zaman, her daim. Bu şey de dahil. Neydi içeriğin adı ya? Bu çöp çatanlık konseptinin adı neydi? Katman Dates. Katman Dates'e de her türlü prodüksiyonel açıdan destek vereceğimizi, onun start verdiği noktada biz de startı vereceğimizi söyledik zaten. Yani biz Çağrı'yı gerçekten ortak olarak Görüyorduk neredeyse yani şirkette. Yani öyle bir konumu vardı. Ama biz bu kadar desteği verdikten sonra bize de hani sözleri şu yönde olunca abi ben de her zaman yanınızdayım. Kötü anlarınızda, iyi anlarınızda her zaman yanınızdayım. Bu yola beraber çıktık denilince sonrasında bir anda tak diye ayrılınca o zaman bir hani güven kaybı oluşuyor. Anlatabiliyor muyum? Biz de insanız yani. Çağrı kendisi zaten bunu çıkarken şöyle dedi. Ben artık arkamda bir destek olmadan bakalım tek başıma neler yapabileceğim. Bunu söyleyerek çıkan biri zaten yani. Hani siz şimdi bize gelip hiçbir şey yapmadınız, adama sponsor vermediniz bilmem ne demenizin hiçbir anlamı yok ki yani. Çağrı böyle demiyorken çok anlatıyorsun. Abi bir şey bence bunlarda bir sorun yok yani. Neyse onu konuşuyorum yani. Ne deniyorsa onu konuşuyorum. Ne yalan söylüyorum ne olmayan bir şeyi konuşuyorum. Gidin ona da sorun istiyorsanız yani. Niye rol yapayım ki burada yani, farklı şeyler söyleyeyim. Umurumda değil yani. O hiçbir şey demedi. Chat'ten ötürü ona ekstra bilenmez. Ben Çağrı'ya bilenmiyorum. Ben öyle bir değilim abi. Chat'in gazına gelip yani öyle bir şey yapmam. Çağrı'ya da kinlenmem. Kendi aranızda konuşun, halledin. İzleyenlerin hiçbir şey bilmesine gerek yok. Daha da gerilmesin kimsenin arası. Aranızda çözün daha iyi olmaz mı? Zaten bizim yapmaya çalıştığımız bu aramızda çözmek de insanlar rahat durmadığı için. Ama kimse de kusura bakmasın. BBL'in üzerine, benim üzerime, Kemal'in üzerine saçma sapan bir algı geliyorsa ben çıkar konuşurum abi. Yani o zaman o insanlar da çıkıp yayında doğruları konuşacaklar. Ben yeteri kadar kendimi açıkladığımı düşünüyorum. Bu konuyu da salalım. Teşekkür ederim. Şükrü şey yok. Kemal'in attığı. Ben senin ne dediğini hiç bilmiyorum. Şükrü de chat sürekli darlıyordu. Şükrü Çağrı'nın haklı olduğunu düşünüyor vesaire. Çağrı'nın böyle bir şey söyleme olayı yok dedim. Bilmiyorum ne dediğini bilmiyorum. O yüzden de çok yorum yapmadım zaten senin ne dediğinle alakalı. Senin olayın değil, Kemal ve Orkun videosu. Ha, bilmiyorum. Zaten çok da yorum yapmadım bilmediğim için o yüzden. İzlerim, ondan sonra gerekirse Şükrü'yle de konuşurum yani. Kemal'in Çağrı'ya seni çıkardık demesine gerek yok. Onu diyorum. Okey, darlanmayın. Yok yok, senlik hiçbir durum yok. Darlanmıyorum. Problem yok, konuşuruz. Chat'e darlandım ya. Chat'le konuşuyordum. Adamın arkasında çok rafine bir ekip oluştu. İster istemez adam da bünyesindeki ekipten ayrılıp kendi ekibini yönetmek istemiş olamaz mı? Çok haklısın abi, olabilir. Biz eşeklik etmişiz, özür dilerim.